Herkese yeni bir videodan selamünaleyküm arkadaşlar. Şöyle kümesimizin içine geçtik. Arkadaşlar bugünkü videomuzun hani konusu bu güvercine nasıl merak saldım, bu güvercin beslemeye nasıl başladım? Hani benim için önemli faktörler neler oldu? Bu aşka, bu sevdaya nasıl kapıldım? Sizlere onu anlatacağım. Videoya geçmeden önce de arkadaşlar şöyle göstereyim sizlere. Şöyle iki yüz elli milim bir vitaminimiz var. Şöyle gördüğünüz gibi. Tyson'ın. Hani üstünde A, B, C, D, E vitamini var. İçinde öyle söyleyeyim sizlere. Vitamini, minerali, amino asidi her şeyi var. Bir de patentini Tyson almış arkadaşlar. Tyson markasının. Kuşlarınıza haftada bir uygulayabileceğiniz güzel vitamin. Öyle söyleyeyim arkadaşlar. Hani nasıl diyeyim sizlere, yumurta yapımın yapmasında, hani tüylerinin sağlıklı kalmasında, tüy değişiminde falan bayağı yararlı etkisinde oluyor arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Bayağı kullanışlı güzel bir vitamin. Sizlere de öneririm isterseniz. Kullanabilirsiniz. Hani ben kendimi kullanıyorum. bir litre suyu arkadaşlar iki kapak kullanıyorsunuz ve gayet de güzel. Öyle söyleyeyim. Ondan sonra arkadaşlar bunu ben iki gün uyguladım. Bugün dün de uygulamıştım. İkinci günüydü. Bugün arkadaşlar kuşlarımızın hepsini aşı vuracağız. Hani bütün hastalıklara, hani kırılmalara falan karşı böyle soğuklar dirençli olsun diye. Hastalansalar bile hani ölmeyecekler arkadaşlar. Ölümden kurtaracağız. Şu vitamini de uyguladığımız zaman, hastalandığı zaman kendi tekrar eski haline düzelecek mesela. Bütün şu an Şenol abiyi bekliyorum. O gelsin. O geldikten sonra bütün kuşlarımıza şey yapacağız. Aşı vuracağız. Öyle söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar ben bu güvercin sevdasına nasıl başladım? Geçelim. Şöyle kapıyı da kapatayım bir saniye. Videoya da geçmeden önce arkadaşlar videoyu beğenip kanalıma abone olursanız sevinirim. Beni mutlu etmiş olursunuz arkadaşlar. Şöyle burada klik şamimle dişi zırhlım. Şimdi bu güvercin sevdasına nasıl başladım? Nasıl, nereden merak saldım arkadaşlar? Ayrıca de ben kuşları gösteririm sizlere tek tek. Şimdi ben şöyle iki üç sene önce arkadaşlar, burada Ramazan abi bayağıdır süredir besliyor. Nereden baksanız bir on on beş senedir besliyordur güvercin. Öyle söyleyeyim, dama çıkıyordum mesela. Ramazan abi kuş uçuruyordu akşam üzeri de falan.
Öyle söyleyeyim, hani onu izliyordum böyle, hani bayağı ilgi çekici geliyordu, anladınız mı? Bazen yanına çıkıp oturuyordum. Onunla beraber kuş falan uçuruyorduk. Öyle bir merakım vardı. Sonra dedim ki acaba ben de mi beslesem falan diye. Sonra düşündüm, hani bizim burada hani Tarsus'ta kuş pazarı var. Bilenler bilir arkadaşlar kuş pazarını. Öyle söyleyeyim. İşte bizim eve de yakın orası bayağı bir. Benim da aslında hani böyle güvercinden önce muhabbet kuşu hastalığım vardı. Hatta hala aşağıda bir tane muhabbet kuşum var. Onun da videoları isterseniz yorumlara yazın, gelir. Video çekerim onunla da. Öyle söyleyeyim. İşte neyse, devam edeyim ben. Şeye geldim arkadaşlar. Kuş pazarına. İşte bakıyorum güvercinler var, muhabbet kuşları var orada. Ondan sonra böyle sultan papağanları falan var, civcivler var. Her şeye bakıyorum. Öyle söyleyeyim sizlere. Ondan sonra bir çift muhabbet kuşu sordum. Hani eş olarak, böyle takım olarak, hani nasıl diyeyim sizlere, bir fiyat ver dedim bana. Böyle bildiğiniz direkt kafesiyle alıp gidecektim. Muhabbet kuşu besleyecektim ben daha hani bu güvercin işine başlamadım. Adam bana bir fiyat çekti. iki yüz altmış lira dedi. Ulan yan tarafta gittim mesela şey sordum. Güvercin sordum. Bu ne kadar dedim fiyatı dedim. Şöyle hani çandır nasıl diyeyim sizlere, birazcık orta yaşlı Arap bir güvercindi böyle. yirmi beş mi otuz lira civarı bir şey söyledi bana. Aradaki farkı görüyorsunuz. Ben dedim ki o zaman dedim ben şey yaparım. Güvercin beslerim. Bence daha mantıklı olur dedim. Ondan sonra arkadaşlar işte e, eve geldim. Böyle bakıyorum etrafa, hani kümes yapabileceğim, güvercinlerin barınabileceği bir yer var mı diye. Hani bir şeyler yapabilir miyim diye baktım. Ettim. Çünkü artık hani iki üç hafta oldu böyle gidiyorum kuş pazarına. Kuş pazarını kolluyorum artık. Yani kesin alacağım gittiğim bir hafta. Oradaki artık satıcılarla da şey oldum. Kanka gibi oldum. Hepsiyle muhabbetim vardı. Öyle söyleyeyim. Sonra eve geldim işte bakıyorum ediyorum. En son böyle kuş pazarına gittim bir hafta. Orada kuş satan bir tane abi vardı. Şu dolabı verdi arkadaşlar bana. Al dedi, hani dolabı falan var mı dedi. Yok dedim. Şu dolabı verdi bana, al dedi, bunu götür dedi. Bununla kuş beslersin dedi. Şimdi hani benden kuş alıp almaman önemli değil dedi. Hani götür dedi, paran olduğu zaman da gelirsin. Hatta paran yoksa bile ver dedi bana. Haftaya falan getir, şey vereyim sana kuş dedi. Haftaya falan getirirsin dedi bana. Ben de neyse aldım bu dolabı arkadaşlar. Eve getirdim, sırtladım işte bildiğiniz gibi. Yani bayağı da bir zor olmuştu bunu getirmesi. Kan ter içinde kaldım. Yine böyle bir yaz ayıydı. Sıcaktı hava. Öyle söyleyeyim. İşte getirdim.
Gittim o adamdan arkadaşlar, sonra aynı gün içinde, getirdiğim gün içinde böyle, burası daha nasıl diyeyim sizlere, burası böyle değildi. Hani böyle yapık değildi. Sadece şu piriketler vardı arkadaşlar. Bir de üstü açıktı böyle. Korktum ayağıma sıçradı diye. Neyse. Bu sefer çıksın dışarıya, bir dışkı falan yapar. Aynen dediğim gibi. Çünkü yumurtada yatan kuş içeriye pislemez arkadaşlar. Bu da bir bilgi olsun sizlere. İçeriye pislemez. Onu bir arada bir dışarıya çıkartmanız lazım. Dışkısını yapması için. Öyle söyleyeyim. Nerede kalmıştık? Böyle değildi işte. Biz bu üstünü falan sonradan dayama yaptırdım ben. Bayağı bir maliyet de tuttu tabii. Şu çinkolar, sadece şu tavandaki çinkolar iki yüz seksen lira tuttu. Bu yandaki çinkolar bizim arkadan gelme. Profiller deseniz falan. Yani dört yüz beş yüze bir mal oldu burası bize. Öyle söyleyeyim. Neyse, usulün içinde de yok. Su içmeye çalışıyor. Neyse, ben gittim işte o adama. Bana yetmiş T L'ye arkadaşlar. İlk videomu izleyen varsa kanaldan girebilir. Belki buralara bir yerlere kart bırakırım ben. Oradan girip izleyebilir. beş tane çandır aldım arkadaşlar. Yani çandır dediğim ne almıştım? Bir hatırlamaya çalışıyorum. Ya bir tane böyle cülük vardı. Göbe cülük. Paçasız falan. Ee, bir tane geri kalan da şeydi böyle. Arap taklacım vardı. Paçalıydı, taklacıydı yani Mardinler'de. Bir tane de Konya taklacısı vardı galiba. Evet. Ya beş kuşum vardı işte getirdiğim. beş altı kuşum vardı. Aldım getirdim, neyse şu küçük dolapta beslemeye başladım. Sonra ne yaptık? Şu yandaki çinkolar var ya. Bu çinkolar arkadaşlar normal şuranı şöyle üstüne serdik. Buraya böyle çömelerek giriyorduk biz. İlk videomda böyle çömelerek çekmiştim ve acemiydim. İzlerseniz hani fark edersiniz arkadaşlar acemi olduğumu. Öyle söyleyeyim. Matkabın üstüne gelmesin, matkabın üstüne sıçıyor sonra. Hiç hoş şeyler olmuyor. Geç hadi sen bir yerine. Sonra neyse. Geç. İşte taklacıları ben alıştırdım öyle. Bir hafta falan böyle kanatları bantlı kaldı. İşte uçuruyorum falan böyle. Sonra Ramazan abi dedi ki bana boş ver taklacıyı dedi. Ramazan abiyle konuşmuştuk. Hani besleyeceğimi duydu o da. O da dedi ki bana boş ver dedi taklacıyı, git dedi bana dönek al dedi. Ben de döneğin hani o zamanlar bilmiyordum böyle hani şekil şukul hareketler yaptığını falan. Ben sadece düz ve yüksek uçuyor sanıyordum. Sonra ne bileyim ya, taklacı aldım aldım.
Dönek almadım hiç. Bulamadım da zaten, dönek araştırdım da. Dönek hiç bulamadım. Böyle sağlam, eli düzgün, eli yüzü düzgün dönek bulamadım. Neyse, en son arkadaşlar cins beslemek fikri, hani beslemek geldi aklıma. Cins besleyeyim dedim. Bu fikri alayım dedim. Hani anlıyor musunuz? Hani şöyle söyleyeyim sizlere, taklacılarla arkadaşlar acemiliğimi attım. Öyle söyleyeyim, hani kuşların ne olduğunu, nasıl olduğunu öğrendim. Sonra gittim arkadaşlar, bütün çandırları verdim. Yerine birkaç çift cins almıştım. Öyle söyleyeyim. Zamanla da hani bütçem oldukça da kuşlarımı çoğalttım. Gittim hani nasıl diyeyim, aldığım kuşların iyi çıkmayanı oldu. Çok iyi çıkanı oldu. Çıkma, iyi çıkmayanları ben gittim değiştirdim. Değiştire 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 şöyle söyleyeyim, güzelini buldum. Anlıyor musunuz? Hani şu an elimdeki kuşlar güzel, yani bana göre güzel. Belki başkasına göre güzel olmayabilir. Ama benim zevkimi tatmin ediyor arkadaşlar. Ha bundan sonra da ben kuş almam, kuş almama gerek yok. Şöyle boşta dişilerim var da. Onlara da yapacak bir şey yok yani. Şöyle gördüğünüz gibi iki tane boşta dişim var. Onlara da yapacak bir şey yok. Kalsın böyle. Şöyle belki cülüklerimiz büyür, ekeleşir. Hani eğitim zamanına gelir. Onlara çift ederiz. Erkek olursa o da tabii ki de. Hani öyle olur. Bu Adana güvercin maceram da böyle yani arkadaşlar. Gittim en iyisini buldum. Şu anda hani bu kuşları da kaybetmezsem eğer benim soyum bunlar olacak mesela. Şu an cülüğünü alacağım yani. Damızlığa ayıracağım kuşlar. Şu zırhlım var arkadaşlar. Şu sakarım var. Bir de şuradaki zırhlım var. Öyle söyleyeyim. Aşağıdaki zırhlı var ya, yeni gelen. O zırhlı var. Damızlığa ayıracağım üç çift. Onların yavrularını alacağım sürekli. Hani şöyle gittim ayrıyetten, hatta şu Adana güvercinlerini aldım. Ki öğrendim ki bunlar cülük bakamıyormuş arkadaşlar. Ben bilmiyordum tabii ilk zamanlar. Gittim mecbur şu beyaz çandırımız vardı. Onu aldım. Ondan sonra bir tane başı beyaz döneğim vardı. Yine dönek gibiydi. Oakland. Bir dişim vardı. Önceki videolarım çekilişte verdim hatta o kuşu. O vardı. Onlar falan çok güzel alışmıştı. Mesela bu beyaz ilk geldiğinde ne oldu? Bir gitti arkadaşlar. üç gün yoktu. Kuş ondan sonra akşam dar vakitte geri geldi. Bir tekrar gitti, beş gün yoktu. Bir baktım tekrar geldi. En son bu göğü yakalayınca buna çift ettim. O diğer ilk çift ettiğim dişisini de beyaz, başı beyaz o Oakland döneğimi gönderdim çekilişte ya. Sonra buna çift ettim. Buna çift oldu ve şimdi de bir yere gitmiyor. Burada sürekli yani. Çandırlarım da tamam şu anlık, hani böyle bakıcılarım yani. Kümesi de tamam onların. Güzel bir kümes yaptık onlara da. Aşağıdan aldık böyle sağını solunu kapattık. Tavuk kümesiydi arkadaşlar önceden. Bilmeyenleriniz vardır belki.
Öyle söyleyeyim yani. Güzeldi arkadaşlar. Güzel bir serüvendi benim için. Birçok şeyi öğrendim. Yani bir aşk, bir sevgi, bir güvercin uğruna yani nerelerden nerelere geldik. Öyle söyleyeyim yani. Güzeldi. Bakalım hayırlısı ya. Umarım hani sizlere gerçekten böyle yaşadığım şeyleri aktarabilmişimdir. Hissiyatıyla birlikte aktarabilmişimdir. Eğer aktardıysam ne mutlu bana. Öyle söyleyeyim arkadaşlar. Bu arada bu videoyu hani fikrini bana sağlayan, veren Hakan Yılmaz abime de teşekkür ederim. Kucak dolusu sevgiler ona da. Bu video fikrini bana verdiği için. Bu videomuz da burada bitsin arkadaşlar. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.